altı yıl içerisinde hüzün tabii ki devam ediyor. Hiç eksilmedi. Hatta artarak devam ediyor. Yani bu öyle bir hüzün ki beraberinde çok fazla gururu getiriyor. Gururu getirmesinin en büyük sebebi zaten vatan millet aşkıyla şehit olması. Gerçekten ülke olarak biliyoruz ki Allah ve peygamber sevgisinden sonra üçüncü sırada bizim için vatan sevgisi geliyor. Biz hiçbir zaman için dünya üzerindeki başka devletlere benzemiyoruz. Çok şükür ki bu vatanın evladıyım ben de. Ne e, dünyalık çıkarlar için vatanımızı satarız, ne de bırakıp kaçıp başka yere gideriz. Ya istiklal ya ölüm. Yani bizim için ortası yok. altı yıl içerisinde e, devletime baktığım zaman gerçekten Fethi abime yeterli değer veriliyor. Çok fazla e, bunu bize hissettiriyorlar devlet olarak. Sürekli yanımızdalar. Benim için e, babam olmazsa olmazlarımdan, yani gerçekten benim için çok değerliydi. Benim e, çocukluğumdan beri hep babacıydım ben. E, babamın çok değerli olmasından e, yola çıkarak düşünüyorum ki Fethi abim de ondan çok şey kaptı. on beş Temmuz'dan sonraki gece sabah e, babam annemle şöyle bir di- diyaloğuna şahit oldum ben. E, anneme diyor ki benim çocuklarımdan biri bu darbeye girmişse alıp hapse atsınlar. Yani canı, kanı olan bir evladını vatan için istediği zaman hapse atabilirler düşüncesiyle e, düşünen bir babaydı. Fethi abimin ilk şehit haberi geldiğinde tamam, ilk duyduğunda hastanede e, haberlerden duymuş ve o ara yıkılmış ama ben babamdan hep e, vatan sağ olsun sözünü duymuş bir insandım. Babamla Fethi abi arası altı yıl. O altı yıl boyunca babam o kadar çok videosuna, görüntülerine baktı ki e, yani bazen ben acı, acaba artık babam delirebilir mi diye dahi düşündüm. E, çoğunu biz müzelere, ondan sonra derneklere e, gönderdik. E, elimizde son birkaç parça kaldı. Onları da istiyorlar aslında. Onları da inşallah değer bilecek yerlere vereceğiz. Bütün şehitlerin özellikleri aynı. Ha, Fethi abim eşittir diyebiliriz ki merhamet. Bunun yanında çok aşırı titiz bir insandı. Temizliği ve merhameti ön planda olan bir insandı. Belki yaş olarak çok büyük değildi ama evin ilk erkek çocuğu olduğu için, sorumluluk almış olduğu için erken yaşta olgunlaşan bir insandı. İlk polis okuluna gittiğinde zaten sadece ablam çalışıyordu. Ondan sonraki bütün kardeşlerim küçüktü. Zaten o fotoğrafta da öğütlüyor işte babayı anneyi üzmeyin diye. Hani böyle babacan bir tavrı da vardı. Hani abimiz gibi değil de o bizim ikinci babamızdı. İlk günkü e, acı artarak devam etti. Sönmedi yani, azalmadı.
Vatandaşının e, altı yıldan sonra işte son kullandığı, giydiği elbiseler var. Neler söyleyeceksin? Nasıl?
Şu an beş Ocak'ta iki bin yirmi üçte altı yıl oluyor. Biz bu süreçte tabii ki çok üzüldük, çok yıprandık. on beş Temmuz darbesinde biz köydeydik. Ben, annem ve babam. Abim şey dedi, biz ailemizle helalleştik, o şekilde gittik. Babasının baya-, bacağına sarılmış, baba gitme falan. E, Fethi abim hani üç çocuğunu o gün de bıraktı gitti. Babam annemle bir konuşmasına şahit oldum ben. Babam anneme dedi ki, eğer benim çocuklarımdan biri bu on beş Temmuz darbesine katılmışsa alıp hapse atsınlar dedi. Ve bunu o kadar içtenlikle söyledi ki, ya ben böyle durup baktım sadece babama. O gün hani şehitlerimizin değerini ben bir, bir kez daha anlıyorum. Bu sadece Fethi abim için geçerli bir durum değil. E, tüm şehitlerimiz bizim için çok değerli. Yani biz bugün e, belki abimsiz üzgün de olsak yaşayabiliyoruz. Ama e, gerçekten vatansız, hürriyetsiz, bağımsız, böyle sömürge altında ya da e, başka ülkelerin toprağı içerisinde yaşayacak bir millet değiliz. Çok şükür ki ben gurur duyuyorum ki bu millette, bu ülkede doğdum ve bu millet için mücadele ediyoruz. Ya da bu müca-, bu ülke için mücadele edip de şehit olan bir kişinin kardeşi olarak da gerçekten çok gururluyum.
Ve sellim. Allahümme salli ala nabiyil ümmi ve على آله.
Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Rabbil alemin vel akıbetü lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina.
Oğlum bırak. Kalk git bak çadırlar o tarafa gidecek. Korkma. Hayır. Kalk. Hayır bakma, silah atıyorlar. Hayır, kimse ölmedi. Hayır hayır. Dur, dur polis var. Hilmi kalkma, polise yardım edin. Ambulans çağıralım, telefonumu ver. Ara ama insanlara yardım edin. Polis memuru vuruldu. Ama gel buraya.